Bir markayı, bir havluyu alıp allayıp pullayıp hikayeyle bezeyip 10 dolara mal olan bornozu siz bilmem kim adıyla 2 milyar dolar defileye para harcayarak, hani televizyondayız diye isim vermiyorum, bunu 150-200 dolara satabilirsiniz. Bu yani bir gerçek. Bu dünyanın gerçeği. Gömlek dediğiniz maliyeti kaç para ama kaç paraya satılabiliyor gibi gibi, ya markalaşma kısacası. Neden bunu söylüyorum? 2022'de hala bunu gelecek zaman kipiyle konuşuyoruz diyorum ya. Neden bunu konuşuyoruz? Evet, biz bunda geç kalıyoruz artık. İtalya ev tekstili üreticisiydi. 80'li 90'lı yıllardan önce. Biz ev tekstili üreticisi olmadan önce. Ne yaptı? İtalya, biz bugün Almanya'dan sonra, İngiltere'den sonra 3. en büyük ihracat yaptığımız ülke Denizli olarak. Ne yapıyor? Bizden ev tekstili alıyor. Ne yapıyor? Bu kadarını kendi mi tüketiyor? Yok. O markalaşmış. O hala para kazanmaya devam ediyor bundan. Yani biz bu işi bırakalım demiyoruz. Tekstil bitmez arkadaşlar. Yani tekstil biter, tekstilin sonu geldi, tekstil şöyle. Hayır. Bu doğru bir yaklaşım değil. Tekstil bitmez. Tekstilin yani her iş, hiçbir iş bitmez. Yer değiştirir. Sanayileşmenin ilk başladığı yer her zaman ülkeler için tekstildir. Neden? Çünkü çok fazla emek yoğun bir sektördür ve iyi bir istihdam yarattığı için bütün ülkeler politika gereği sanayisini tekstille başlar ve en kolayıdır. Ağır sanayiden daha kolaydır. Yani dikiş makinesiyle bir sanayici olursun. Dokuma tezgahıyla. Yani ağır sanayiye göre basittir. Bu ne demek anlamına geliyor? İtalya bunu markalaşıp Türkiye'den almaya geçtiyse bu 40 yıllık serüvende de Türkiye artık bunu Özbekistan'dan alıp başka ülkelere pazarlayıp markası olan olmalıydı. Dili geçmiş zaman. Olmalıydı. Geç kalıyoruz. Geç kaldık bile belki. Çok geç kalıyoruz. Yani İtalya yapıyorsa biz niye yapmadık şimdiye kadar?